Merhaba ALATURKA ailesi, Los Angeles'tan Burak Yarkent ben. Ee, Los Angeles belki de tarihinin en kötü günlerinden bir tanesini yaşıyor. Gördüğünüz gibi Palisades yangını Los Angeles'ın deyim yerindeyse batı yakasını sarmış vaziyette. Bütün dağlar yanıyor. Ben bu e, yangını görmeye çıktım e, bizim yukarıya çatıya. Ama gördüğünüz gibi orada ışık var galiba. Ama gördüğünüz gibi bir de bu tarafa dönüyorum. Arkadaşlar burası da Hollywood. Ha, ben bunu daha önce bilmiyordum. Burası da Hollywood. Los Angeles'ın her tarafı yanıyor desem yeridir. Ya bu bunu bilmiyordum ne olduğunu. Şimdi eve gidince bakacağım. Ama çok enteresan. Los Angeles'ın her tarafı alevler içinde. Burası Hollywood dağları. Griffith Observatory'nin olduğu yer. İnanılmaz bir yangın var. Çok enteresan. Orayı bilmiyordum daha önce ama burası, şu tepesi gördüğünüz gibi Palisades Fire, Palisades yangını Los Angeles'ı iki gündür deyim yerindeyse perişan eden, altı bin hektardan fazla alanını kül eden, otuz binden fazla insanı evinden eden bu yangın iki gündür devam ediyor. Müthiş bir rüzgar var. Zannedersem bir gün daha devam edecek. Bu da Hollywood arkadaşlar. Burası da Hollywood.